Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra. Bu Pokemon'un megasına girmemiştim. Pokemon'u seviyorum. Şundan dolayı seviyorum. Direkt konuya girdim. Ben de Shiny ve Shadow olan tek Pokemon. Hem Shiny hem Shadow olan tek Pokemon ama Shadow olduğu için zaten Mega olmuyor. Yoksa bunu Shadow ve Shiny olarak Mega evrimini yapmak isterdim. Videonun hemen sonunda da size o Pokemon'u gösteririm bilmeyenleriniz varsa. Yani Shiny artı Shadow olan tek Pokemon olduğu için benim için kıymetli. Ve Mega hali gerçekten güzel olmuş. Bunun oyunda Mega halinin olup olmadığını hatırlamıyorum. Basit Pokemon olduğu için, yani yenmesi basit Pokemon olduğu için tabii ki çok zorlanmayacağız. Bu arada <clears throat> yakın zamanda oyuna Shadow Mewtwo akınları geliyor. Fakat tek bir sorunu var. Uzak akın biletiyle katılamıyor oluşumuz. O yüzden ben çok katılabileceğimi sanmıyorum. Ama eğer öyle bir potansiyel olan bir şehirde yaşıyorsanız kesinlikle tabii ki katılmanızı isterim. Ben de Mewtwo'dan yöne bir sıkıntım yok. Bol bol Mewtwo'm var zaten. Shadow olarak da bir tane var. Tabii ki Shadow olsa daha güzel olurdu. Sağlık olsun. Ama güzel bir ayrıntı. <clears throat> Onun dışında ne zamandır oyun hakkında konuşmuyoruz. Yeni bir top gelecek sanırım oyuna. Ben de çok hakim değilim son günlerde ama tek atışta herhangi bir Pokemon'u yakalayabiliyor olacağız. Şimdi detaylarına da onun bakarız. Yani hiç uğraştırmıyor. En azından böyle çok değerli bir Pokemon'la karşılaştığımızda son çare olarak o Pokemon'u atarız. En azından garanti olur. Mantıklı. O açıdan çok mantıklı. Evet, normal bir Pinsir. Çok yoracağını sanmıyorum. Lazım olacağını da sanmıyorum ama şöyle bir atalım. Yani Pinsir çok yorabilen bir şey Pokemon değil. Bakarım güçlü varsa bir tane de mega yaparım. Dursun. Sadece durması açısından. Şu çok güçsüz değil. Şöyle görev yaptık. Görevlerden birini alalım. Çok önemli bir Pokemon değil. Çok yoğunlukta giremiyorum demek isterdim. Hiç girmiyorum oyuna. Çok nadir girebiliyorum. Bazen işte böyle müsaitlik durumuma göre eğer akın falan daveti gelirse ki gönderen arkadaşa buradan teşekkür ediyorum. Hatta şöyle görevlerim duruyor halen. Arada bir giriyorum. Şöyle detaylara bakalım dostlar. Bahsettiğim top bu. Usta top. Farklı olmuş tipi.
Daha önce gördüğüm bir şeye benzetiyorum ama tam olarak bilemedim. Daha önce böyle bir şey gördüğümü hatırlıyorum ama bu oyunda değil. Bu topu kullandığınızda tek seferde yakalamış oluyorsunuz. Ayrıca Shadow Mewtwo'dan zaten bahsetmiştim Shadow Mewtwo'nun geleceğinden. Şöyle Pinsir'e bakalım. Evet, bahsettiğim Pinsir bu dostlar. Bunun Shadow'unu bozmadan mega yapamayacağım için bunu bu şekilde bırakacağım. Bu sadece nadir olduğu için değerli. Şöyle iki Pinsir'ime de bakıyorum. Bunlar mega evrimi hak edecek Pokemon'lar olmadığı için mega evrimini de yapmayacağım. Hazır girmişken şöyle detaylara bakalım. Kaçırdığımız bir şey var mı? Topluluk günleri falan var. Çok denk getirebileceğimi sanmıyorum. Maçta en son 20 olmuştum. Halen tapu var orada. Çok önemli değil. Şu an ihtiyacım olan Pokemon'lar arasında değil. Yakında bir akın topluluk günü var. Geçiyoruz. Şu süper kutu dikkatimi çekti dostlar. Az önce gördüğümde söylemek istedim size bunu da. Bence mantıklı bir süper kutu. Tamam, top illaki buluyoruz ama özellikle kuluçka kısmında bana mantıklı geldi. Diğerlerine de bakıyoruz. Biraz topa önem verilmiş gördüğüm kadarıyla. Aslında şu süper akın kutusu Shadow Mewtwo yakalamak, yani yanına gidip yakalamak için 15 tane olduğu için çok mantıklı seçenekler arasında. Onun dışında bir seçenek yok gördüğüm kadarıyla. Top daha gelmedi, ben görmedim. Alan varsa yorumlar kısmına yazabilir. Ne mağazada ne başka bir yerde ne de görevler kısmında ben topu göremedim. Nasıl alacağımıza dair herhangi bir fikrim de yok. Burada detaylar kısmında da görevlerde sanırım geliyor. O yüzden bilmiyorum. Olduğu zaman haberdar ederim. Durum bu şekilde dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Shadow Mewtwo'ya denk gelirsek, getirebilirsem belki videosunu atabilirim ama şu an bu durumda hiç olağan bir şey değil. Umarım denk getiririz. İyi seyirler dostlar.